Merhaba sevgili dört C sınıfı öğrencileri. Bugün sizlerle çevre hesaplamasını öğreneceğiz ve çevre hesaplamayla ilgili kısa problemler çözeceğiz. Evet sevgili çocuklar. Çevre demek bir geometrik şeklin bütün kenar uzunluklarının toplamı demek. Yani bu ne demek? İşte karenin dört kenarı var. Dört kenarının toplamı demek. Eğer ki şeklimiz beşgense beş kenarının bütün uzunluklarının toplamı demek. Üçgense üç kenarının bütün uzunluklarının toplamı demek. Şimdi burada karenin çevresini hesaplarken dört kenarının uzunluğunu da toplayacağız. Biz kare ile ilgili bir ne biliyorduk? Kare dört kenarın uzunluğu birbirine eşit olan bir geometrik şekil. Şimdi buraya baktığımızda e, her kenarımız kaç santimetreymiş? beş santimetre. Şimdi bunu bulmanın iki tane yöntemi var. Birincisi bütün kenarları toplamak. Mesela beş artı beş artı beş artı beş deyip yirmi santim bulmak. Bir diğeri de bir kenarın uzunluğuyla dördü çarpmak. Karenin dört kenarı olduğu için beş ile dördü çarpmak. Şimdi birinci yöntemi yaptık. Yine ikinci yöntemimizde de beş artı beş artı beş artı beş dediğimizde ne oluyor? yirmi santimetre oluyor. Demek ki karenin çevresini bulurken bu iki yolu da kullanabiliriz. Şimdi gelelim dikdörtgenin çevresini hesaplamaya. Dikdörtgen bildiğiniz gibi dört kenarı olan iki kenarının, iki uzun kenarının uzunluğu birbirine eşit, iki kısa kenarının da birbirine, uzunluğu birbirine eşit. Şimdi dikdörtgenin çevresini bulurken iki tane yöntem kullanabiliriz. Mesela birincisinde A artı B çarpı iki diyebiliriz ya da uzun kenarlarla kısa kenarları tek tek yazıp toplayabiliriz. Biz şimdi bu dikdörtgenin çevresini birinci yoldan bulalım. Birinci yol diyelim. Birinci yolumuz neydi? Uzun kenarla kısa kenarı toplarım. on artı beş, uzun kenarım on santim, kısa kenarım beş santim toplarım ve iki ile çarparım. on artı beş kaç yapar? on beş yapar. iki ile çarparsam dikdörtgenimin çevresi otuz santim. Eğer ki diğer yöntemi kullanırsam, diyelim ki öğretmenim ben bu yolla değil ikinci yolla yapmak istiyorum dersen, on santim artı beş santim artı on santim artı beş santim topladım. on beş daha on beş, on daha yirmi beş, beş daha otuz santimetre. Yani her iki yolda da aynısını buluyorsunuz. Demek ki dikdörtgenin çevresini bulurken ya bütün kenarları tek tek yazıp topluyorum ya da kısa kenarıyla uzun kenarını topluyorum. Her ikisinden de iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar olduğu için iki ile çarpıyorum. Evet.
Şimdi gelelim üçgenin çevresine. Şimdi çocuklar üçgenin çevresinin hesaplamasını yaparken de üçgenin bütün kenar uzunluklarını topluyoruz. Mesela burada gördüğümüz bir ikizkenar üçgen. altı santim, altı santim, iki kenarın uzunluğu altı santim. Bu farklı. Şimdi mesela eşkenar üçgen olabilir. Biliyorsunuz eşkenar üçgen neydi? Bütün kenarları birbirine eşit olan. Mesela çeşit kenar üçgen vardı. Her bir, her bir kenarın uzunluğu birbirinden farklı olan. Şimdi biz bu üçgenimizin çevresini bulurken ne yapabiliriz? A artı B artı C yapabiliriz. Evet, burada yapalım. altı artı altı artı on diyelim. altı altı daha on iki, on daha yirmi iki santimetre. Demek ki bu üçgenimizin çevresi yirmi iki santimetre. Şimdi çocuklar biz çevre hesaplamasının bütün kenarların toplamının toplamı olduğunu bilirsek ne yaparız? Bu konuda zorlanmayız. Yani çevre dediğimizde aklımıza şu kalacak. Bir geometrik şeklin çevresi demek. Şuradaki, şöyle çizeyim size, şu çizdiğim yer bir şeklin çevresi. Bu da nasıl bulunur? Bütün kenarların uzunlukları toplanarak bulunur. Bu bilgi bizde olduğu zaman çevre problemleri çok kolay çözebileceğimiz problemler. Şimdi basit problemlerle başlayalım. Şimdi çocuklar yanda bir dikdörtgenimiz var. Yandaki dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Ne dedik? E, dikdörtgenin iki uzun kenarı birbirine eşit, iki de kısa kenarı birbirine eşit. Biz hemen ne yapıyorduk? Kısa uzun kenarla kısa kenarı topluyorduk. Sonra iki ile çarpıyorduk. Şimdi uzun kenarla kısa kenarımı toplayayım. yedi, dört daha on bir. iki ile çarptığım zaman yirmi iki metre. Bu yanda gördüğünüz dikdörtgenin çevresi yirmi iki metre. Ne yaptım? Uzun kenarımla kısa kenarımı topladım. iki ile çarptım. Niye iki ile çarptım? Çünkü iki tane kısa kenarım var. iki tane de uzun kenarım var. Bu şekilde bulabiliriz. Yine yandaki karenin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi çocuklar bu karenin bir kenarı yirmi beş santimetreymiş. Bu karenin bir kenarı yirmi beş santimetre ise diğer kenarları kaç santimetredir? yirmi beş santimetredir. Niye? Çünkü karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bunu bulduktan sonra artık ben neyi biliyordum? Karenin çevresini bulmak için iki yol kullanıyordum. Ya dört tane yirmi beşi yazıp toplayacağım ya da toplamanın kısa yolu olan çarpmayı kullanacağım. yirmi beş ile dördü çarpacağım. beş kere dört yirmi, dört kere iki sekiz, iki de elde yüz. Demek ki bu karemin çevresi yüz santimetre. Niye dört ile çarptım? Çünkü bir karenin dört tane kenarı var.
Şimdi gelelim buraya. Yandaki üçgenin kenarı kaç metredir diyor. Biz ne yapmıştık? Ne öğrenmiştik? Üçgenin çevresini bulurken bütün çevre uzunluklarını yazacağız, toplayacağız. Bu nasıl bir üçgen? Çeşit kenar bir üçgen. Çünkü biz e, kenarı beş metre, diğer kenarı dört metre, bir diğer kenarı yedi metre. Tek tek yazalım, toplayalım. beş metre, dört metre, yedi metre. beş, dört daha dokuz, dokuz, yedi daha on altı. Demek ki bu üçgenimizin çevresinin uzunluğu on altı metreye eşit. Şimdi burada biraz farklı bir sorumuz var. Biliyorsunuz bunlar birim. Bunlar bu buraları biz ne diyorduk? Birim uzunluk diyorduk. Her bir birim üç metre ise diyor. Bu dikdörtgenin çevresi kaç metredir diyor. Yani şurası üç metre, şurası üç metre, şurası üç metre, şurası da üç metre. Yine buraya bakalım. Burası üç metre, burası da üç metre. Şimdi burayı uzun kenar, kısa kenar gibi düşünelim. üç, altı, dokuz, on iki. Demek ki uzun kenarım on iki metre, üç, altı. Kısa kenarım da altı metre. Neden? Bunu nasıl hesapladık? Problem bana ne diyor? Her birimin arası, yani şuralar üçer metre diyor. O zaman burası da on iki metre, burası da altı metre. Biz dikdörtgenin çevresini hesaplarken ne yapıyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı topluyorduk ve daha sonra iki ile çarpıyorduk. Evet, altı, on iki, altı daha on sekiz çarpı iki eşittir otuz altı metre. Demek ki bu dikdörtgenin çevresi otuz altı metreye eşitmiş. Ne yaptık? Birim karelerin her birini üçer üçer de sayabiliriz. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde. Burası on iki metreymiş. Burası da üç metreymiş. Ne yaptık? on iki ile altıyı topladık. Daha sonra iki ile çarparak dikdörtgenimizin çevresini bulmuş olduk. Şimdi burada daha farklı bir soru var. Çevre uzunluğunu vermiş. Bir kenar uzunluğunu soruyor. Şimdi çocuklar, bu dikdörtgenin çevresi, yani şurası, bu kırmızıyla çizdiğim yer seksen metreye eşitmiş. Şimdi bunun hepsi seksen metre ise biz çevreyi nasıl buluyorduk? dört ile çarparak buluyorduk. Peki biz burada bütünü bilip bulup parçayı arıyorsak ne yapacağız? sekseni dörde böleceğiz. Niye dörde böleceğiz? Çünkü karenin dört tane kenarı var. Bu dört kenarını toplamışlar. seksen metre yapmış. sekizde dört kaç kere vardı? iki kere. iki kere dört sekiz. sıfır aşağı indiriyoruz. sıfırın içinde dört olmadığı için buraya bir sıfır atıyoruz. Demek ki bu karenin